Selamlar dostlar, serinin üçüncü videosu biraz geç geldi. Çünkü yaz ayındayız ve çatı katında yaşayan bir insanoğlu olarak sıcak yaşam şartlarına sahibim. Konuda yüksek vampirler ve vranlar olduğundan gözümü korkuttu. Neyse, geç olsun da güç olmasın. Bu arada genel itibariyle eleştiri konseptli yeni kanalım İnan Köse ikiye de abone olmayı unutmayın. Çiçeği burnunda kendisinin. Lafı çok da uzatmadan videomuza geçelim. Yüksek vampirler. Bu kısma direkt vampirler diyerek de girebilirdik. Fakat iki bölüme ayırmak lazım burayı da. Yüksek vampir diye nitelendirdiğimiz Alp, Katakan, Mula, Buruksa ve Nosferat bir lisana sahiptir ve bilince sahiptir. Bunların yanında bir de düşük vampir grubu olan Ekimma, Fleder, Garkain ve Plumart bir lisana sahip değildir. Haliyle bilince sahip olmayan vampirler olarak geçer. Yüksek vampirler olarak hedef alacağımız vampirlerse yüksek vampir grubunun içinde olan elit vampirler olacak. Misalen Regis bir elit yüksek vampirdir. Tabi biz ona sadece yüksek vampir diyeceğiz. Yüksek vampirler birebir bir insan suretinde olabilirler ve hatta Witcher'ların canavarları, büyüleri tespit etmekte epey mahir olan madalyonları yüksek vampirler için belirleyici rolünü yitirebilir. Böylelikle bir vampir kendi arzusu dışında Witcher'larca algılanamaz. Yüksek vampirler kıtada hayli yüksek zekalarıyla ve sayısı belirlenemez yetenekleriyle meşhurdurlar. Güçleri yer yer onlara kötü bir şöhret sunuyor olsa da yüksek vampirlerin bu kötü ününün asıl sebebi düşük rütbeli kuzenleridir. Yüksek vampirler sanılanın aksine kanla beslenmeden yaşayabilirler. Fakat kana karşı içlerinde oluşan bir çekimin varlığını da reddetmemek gerekir. Kan içmeme yemini etmiş yüksek vampirlerin bile arada sırada fırsatını bulurlarsa kan içtikleri söylenebilir. İnanılmaz nadir bulunan yüksek vampirlerle karşılaşmak da hayli zordur. Birçok insan bilinçsizce karşılaşsa dahi onun vampir olduğu hususunda bilgiye sahip olmayabilir. Bazı yüksek vampirler dolunay vakitlerini bayram olarak kabul edip insan kanı içerek bunu kutlasa da çoğu yüksek vampir insan için tehlikeli değildir. Hatta insanlarla işbirliği yapıp onların iyiliğini isteyen, onlar için çalışan yüksek vampirler dahi vardır. Sapkowski'nin eserlerinden bağımsız olarak oyunlarda anlatılanlara göre bir yüksek vampiri öldürmek için yine bir yüksek vampir gerekir. Bunun dışında hiçbir yüksek vampir tam olarak öldürülemez. Bu bir yüksek vampir için en önemli özellik olarak görülür. Güçlü büyücüler ve dahiyane büyüler dahi yüksek vampirleri öldürmeye yetmez. Kellesi kopmuş bir yüksek vampir o kelleden seneler içinde tekrar oluşacaktır. Bu rejeneratif özellik bir başka yüksek vampir tarafından hızlandırılabilir. Fakat bu hızlandırma için kendi enerjilerini kullanacaklarından bunu pek tercih etmezler. Yine üçüncü oyunun karakterler kısmında görülmemiş kadim başlığında yazana göre Yüksek vampirler katı hiyerarşik yapıya sahiptirler. Bu yapı gereği bir yüksek vampir ne kadar yaşlıysa o kadar söz söyleme hakkına sahiptir. Yaşlı yüksek vampirin sözlerine uyulmazsa bu vampirin yaşıyla doğru orantılı olarak uygulamayan vampire cezalar uygulanır. Geralt ve Regis Dettlaff'ı ararken Buclair'de görülmemiş kadim ile konuşma kararı aldılar. Fakat görülmemiş kadim neredeyse kürelerin birleşimiyle aynı yaştaydı ve bir yüce yüksek vampir olarak kendinden alt sınıflarda olanlara karşı pek de misafirperver sayılmazdı. Bu özellik neredeyse bütün yaşlı yüksek vampirlerde vardı. Tabii onlarla karşılaşabilen ve sonrasında yaşayıp anlatabilenin pek olduğu söylenemez. Vranlar. Vranlar ırk olarak epey uzun boyludurlar. Gözleri yüzlerinin yarısını kaplar ve yakut kırmızısı renge sahiptir. Tamamen karanlık bir ortamda dahi görüşe sahip olabilirler. Fakat bu görüş daha çok ısıl bir görüştür. Vranların dişleri bir silah olarak kullanılabilecek kadar zehirlidir. Hatta silahlarının keskin kısımlarına bu zehirleri damlatarak zehirli hale getirdikleri de olur. Bir dişi vranı erkeğinden ayırt etmek zor olsa da dişilerin sesleri erkeklerden biraz farklıdır ve boyları erkeklere oranla hafif kısadır. Vranlar insansılar olarak bilinirler. Hatta kültürlerin birçoğunda vranlar için kertenkele adamlar lakabı takılmıştır. Fakat bütün bunlara rağmen anatomik yapıları insansılardan hayli farklıdır. Vranlar soğukkanlıdır ve yıllarını insansıların anatomisine vermiş doktorlar dahi vranlar üzerinde çalışabilmek için vran anatomisini ayrıca okumalı, öğrenmelidir. Bilinenlere göre ortalama bir vranla insanın ömrü neredeyse aynıdır. Tipik vranların yanı sıra daha küçük gözlere, çok daha korkutucu duruşlara ve büyük kuyruklara sahip vran savaşçısı adında bir alt türden de bahsedilebilir. Vranlar epey zeki yaratıklardı ve sıkı bir medeniyetleri vardı. İsmi zikredilmemiş, kendilerine ait bir dille konuşmalarının yanı sıra ortak lisana da hakim oldukları söylenir. Duyguları gelişmemiştir ve empatiden hayli yoksundurlar. Büyü yapma konusunda becerikli değillerdir. Fakat yaşadıkları yıllar içinde büyülü varlıkları Witcher evreninin gücü kaos ile birlikte kontrol edebilmeyi öğrenmişlerdir. Vranlar koyu yeşil tonlara sahip pelerinler giymeyi tercih ederler ve bu pelerinlere güneş temalı mücevherler eşlik eder. Savaşta bir kılıç yahut kısa saplı kalın uca sahip mızraklar kullanırlar. Uygarlıklarının zirvesinde Vranlar devasa kuleler, duvarlar ve amfitiyatrolar inşa etmişler, özenle planlanmış mimari planları uygulayıp şehirler yaratmışlardır. Bu şehirlerin süslemelerinde genelde yeşil yahut metalik renge önem vermişlerdir.
Witcher dünyasında bu kertenkele adamlardan kalanlar Loc Muinne'dedir. Ejderhalar gibi hazine peşinde koşmayı ve elde etmeyi seven vranlar hazineleri koruması için büyülü nöbetçileri kullanıyorlardı. Hazineye ulaşmayı planlayan kişi mutlaka vranlar tarafından koyulmuş şifreyi söylemeliydi. Vranların tarihine gelecek olursak epey şaibeli durum söz konusudur. Vranlar Mavi Dağların doğusunu ana vatan olarak bellemişler ve orada yaşamışlardır. Fakat yıllar içinde medeniyetleri hem insanlar hem de elfler tarafından epey kıyıma uğramış ve neredeyse yok olmuşlardır. Elf kaynaklarında yazana göre insanlar kıtaya geldiklerinde bulaşıcı hastalıkları da birlikte getirmişlerdi ve tesadüf o ki o yıl Loc Muinne'de kış felaket sert geçmiş, yemek bulamayan ve soğukla baş edemeyen vranlar insanların yaşadıkları bölgelere inip hiç tanımadıkları bu ırkla karşılaşmıştı. Vranların bu karşılaşmasıyla birlikte bulaşıcı hastalık yayılmaya başlamış, ardından Loc Muinne ve çevresindeki tüm Vranları yok etmişti. Elflerin bu kaynaklarının tamamen yalan olduğu sonradan açığa çıkacaktı. Zaten sonraları bulunan Vran iskeletlerinde elf silahları tarafından açılan yara izlerini görmek de mümkündü. Bütün gerçeği açığa çıkaracak olansa büyücü Deer Henna'ydı. Bu büyücü Vranların sonunu bir bakterinin getirdiğini biliyordu. Fakat yaptığı araştırmalar sonucu bunun insanlarda hiçbir izine rastlamamıştı ve araştırmaya başladı. Elde ettiği sonuçlar bu bakterinin kesinlikle doğal yollarla bulaşan tipten bir bakteri olmadığı yönündeydi. Muhakkak bir büyüyle yahut bir mutasyonla yaratılmış olmalıydı. Büyücü bu buluşunun ardından şehrin belgelerini tek tek incelemeye başladı ve aradığı bilgiye götürecek ipucunu buldu. Goevet adında biri tarafından yazılan notta sürüngen atıfı vardı ve bir yer tarifi verilmişti. Büyücü derhal Goevet'in tarif ettiği yere gitti ve karşılaştığı manzara hiç de hoş değildi. Her yer Vranlara ait iskeletlerle doluydu. Kafeslerin çevresinde yer alan notlarda bakterilerin nasıl mutasyona uğratıldığı yazılıydı. Büyücü mutasyonu tekrar canlandırmak ve ne işe yaradığını çözmek amacıyla notlarda yazanları uyguladığında üreme organını çürüten yapıdaki bu bakteriyi de keşfetmiş oldu. Bakteri o dönemde yaşayan Vranların ve aşısız elflerin üreme organlarını çürüterek soykırıma neden olmuştu. Büyücü buluşundan sonra elflerin gazabından korktuğu için Zerrikania'ya kaçtı. Fakat bir soykırımı çoktan ortaya çıkarmıştı. Vranların soyunu tehlikeye sokan ve bitiren sadece elfler değildi elbette. Kendisi de dahil her şeye düşman olan Kuzeyliler defalarca bu ırkı katliamlara sürüklemiştir ve Vranlar hayatları boyunca oradan oraya sürüklenip durmuşlardır. En son karşılaştığımız yaşayan üyelerden biri ise meşhur Blaviken olayında bölgede bulunan Ziega'dır.
Unicorn. Alınlarının ortasında spiral biçimde uzanan büyükçe bir boynuza sahip atlara benzerler. Telepati yetenekleri vardır ve bunu hem kendi aralarında hem de diğer ırklarla iletişim için kullanırlar. Bu özellikleriyle ejderhaları andırırlar. Unicorn boynuzları zehirleri tespit edebildiği gibi neredeyse bütün zehirler için antidot özellikleri gösterir. Ayrıca yaşlandıkça renk değiştirirler. Sürülere bölünmüş halde yaşayan unicornlar Yaşlılar Konseyi tarafından yönetilir ve organize edilirler. Unicornlar onaylama yahut reddetme, olumsuzlama gibi basit iletişim kurma metotlarıyla anlaşma eğilimindedirler ve daha az gelişmiş ırklar için yaratıklar, varlıklar adını kullanırlar. Ortada bir kader varsa unicornlar bunu anlarlar ve kaderin gerçekleşmesi için canlılara yardım ederler. Bunun birçok örneğine Witcher tarihinde rastlayabilirsiniz. Unicornlar dünyalar arasındaki kapıları zorlayan elfleri sevmezler. Paralel gerçeklikler arasında ve zaman içinde hareket edebilirler. Günümüz tanımıyla dördüncü ve beşinci boyutları kullanabilirler demek oluyor bu. Genellikle iyi kalpli insanlara görünmeyi tercih eden unicornların sadece bakireler tarafından yakalanacağı ise bir mitten öteye gitmez. Kötülüğe karşı bir mücadeleyi kendilerine rol belirlemiş unicornlar kötülükten kaçınmayı da epey iyi bilirler. Buçukluk. Hobbit olarak da adlandırılan bu ırk, kadim lisanda Ferian olarak bilinir. Şahsına münhasır bir ırktır ve yarı elfler gibi iki türün birleşmesinden meydana gelmezler. Yönettikleri herhangi bir ülke yahut bölge yoktur. Bunun yerine bütün ırksal kıyımlara rağmen kuzey krallıklarında yaşamışlardır. Neredeyse bütün buçukluklar topluca vücut yapıları ve altmış ile yüz yirmi santim arasında değişen boylarıyla tanınırlar. Buçuklukların büyük ayakları vardır ve bütün ayakları kıvrımlı kıllarla kaplı olduğu için ayakkabı kullanmazlar. Tabii nadiren de olsa ayakkabı kullananına rastlanır. Ama onun da bu işi moda için yaptığı söylenebilir. Saçları kestane kahverengiden sarıya, hatta kızıla kadar geniş bir yelpazeye sahiptir. Ayrıca bir koç kürkü kadar da kıvırcıktır. Kıyafetleri genelde mütevazı, hoş ve düzenlidir. Pastel renkleri tercih edenler olduğu gibi parlak renkleri tercih eden buçukluklar da vardır. Ama favorileri fıstık yeşilidir denebilir. Buçukluklar genel olarak konuşursak macera ve savaştan ziyade evde kalmayı, o tip konforlu bir hayatı yaşamayı daha çok severler. Esas olarak tarımla uğraşırlar ve bu nedenle çoğunlukla çiftçi, hayvan besicisi, çoban yahut tüccarlardır. Temeria'daki Hirindum gibi büyük çiftliklerde sadece kendileri için değil, bölge halkı için de ürün yetiştirirler. Gerçekten de buçuklukların yiyeceklere olan tutkuları iyi bilinmektedir ve mutfakları hazırlanmış türlü soslarla inanılmaz güzel kokmaktadır. Çeşitli haydutlar yahut köle avcıları için basit bir av gibi gözükseler de buçukluklar hedef belirlediklerinde fırlatma konusunda epey mahirdirler. Birçok insan dışı ırk için olduğu gibi buçuklukların bir kısmı da ikinci Kuzey Savaşı'nda Scoia'tael ile birlikte savaşmıştır.
Uçukluklarla birlikte Witcher evreninden ırkları konu edindiğimiz üçüncü bölümün de sonuna geldik. Kanala abone değilseniz olmayı, ardından videoyu arzu ettiğiniz şekillere sokup paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.